Şimdi enteresan bir şey, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını düşünün. Yüzyıllar boyunca sadece cömertlik değil, şefkat, merhamet, adalet, diğergamlık, ne kadar insani duygular varsa yüzyıllar boyunca hiç kullanılmamış. Bir insan, tek bir şahsiyet, yirmi üç sene kısa bir peygamberlik sürecinde o vahşi, bedevi ve insanlıktan çok uzak o toplumdan öyle bir sahabe milleti çıkardı ki, onlar da bütün insani özelliklerde, bütün insani güzelliklerde, şefkatte, merhamette, adalette, diğergamlıkta, ikramda, cömertlikte kıyamete kadar rekorları kırılamayacak insanlar çıktı. Bu bir beşerin üstesinden gelebileceği bir iş değildi. Önceki hali, sonraki hali, aradaki işte peygamber. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı önce anlamak, tanımak, sonra itaat etmek. Şu anda bakın psikologların en çok kullandıkları bir yöntem var. Dünyada toplum mühendisleri de bunu kullanıyorlar. Moda dediğimiz şey insanlığı bir şekle sokmak, insanlığı bir tavra, bir tarza, bir vaziyete sokmak istediklerinde mutlaka bir model buluyorlar. Onu sevdiriyorlar insanlara. İnsan fıtratında bir özellik var. Onu sevdikten sonra insan ona fıtri olarak benzemeye başlıyor. Kendisi bile farkına varmıyor. Hani hayranlar diyorlar ya, falancanın hayranı, şunun hayranı, bunun hayranı. Bakıyorsun adamın konuşmaları da ona benzemeye başlıyor. Giyimi de ona benzemeye başlıyor. Saç tıraşına kadar dünyanın falan ülkesindeki falan artiste benzemeye çalışıyor. Bakın nedir aslında? Yöntem aynı yöntem. Cenab-ı Hak da bu yöntemi kullanıyor. Önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevdiriyor. Bakın on bir sene Kur'an'ın neredeyse hiçbir ahkamı yok. Sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ı sevdiriyor. Sadece iman hakikatlarla meşgul ediyor. Sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyıp seviyorlar. Sonra o sevgi arttıkça, arttıkça, arttıkça artık ruhlarda dolup taşan o aşk, o muhabbet, o sevgi seli Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a doğru coşup akmaya başlıyor. Sonra herhangi bir şekilde onlara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı taklit etmeye, ona uymaya, onun boyasıyla boyanmaya çağırmanıza gerek yok. Şimdi bizim evlatlarımıza Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı önce sevdirmek, sonra ona ittiba etmek için davet etmemiz gerekirken biz binaya sondan başlıyoruz. Önce ne diyoruz? Sen nasıl Müslümansın? Peygamberimiz böyle mi giyindi, böyle mi yaptı, böyle mi yedi, böyle mi içti? Devamlı en sondan başlayıp tenkit usulüyle evlatlarımızı, insanları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan adeta soğutuyoruz. Onun güzel ahlakını anlattığınız zaman ruhunda ona doğru coşmayacak, ona doğru akmayacak bir kalp yaratılmadı ya. Çünkü her insanın ruhunda cemale karşı aşk, kemale karşı muhabbet vardır. Herkes, dünyadaki bütün insanlar, cömertliği herkes sevmiyor mu? İkram edeni herkes seviyor bak. Kemalata karşı herkeste bir muhabbet var. Adaleti herkes sevmiyor mu? Şefkati, merhameti herkes sevmiyor mu? Vicdanı, kalbi bozulmamış herkes seviyor ya. Şimdi bunun gibi bin bir çeşit ahlakın zirvesinde olan bir şahsiyeti sevmeyecek bir kalp yaratılmadı. O yüzden müşrikler bile ya, sadece onun ruhundaki güzelliklerin simasına yansıdığı o cemalini gördüklerinde görüp bu simada yalan yok deyip iman etmişlerdi ya. Ahlakına hayran olmuşlardı. Hatta hatta ta o zamandan bu zamana bütün beşeriyet, hatta bakın şurada İşaret-ül İcaz'ın sonunda bu zamanın filozoflarının, bilim adamlarının, Bediüzzaman Hazretlerinin tabiriyle Avrupa ve Amerika'nın zeka tarlaları hükmünde olan insanların diliyle söylettiriyor. Hani onlar bize itibar etmezler. Onların kendi filozofları var, kendi büyük adamları var, kendi bilim adamları var. Onların peşinden giderler. Ama onların itibar ettiği insanların diliyle söylettirince diyecek bir şey kalmıyor. Ne diyorlar bakın. Prens Bismarck'ın ifadelerine kulak verin bakın. Diyor ki, muhtelif devirlerde beşeriyeti idare etmek için tarafı lahutilden geldiği iddia olunan, ilahi kitap olduğu iddia olunan bütün münzel semavi kitapları etrafıyla tetkik ettimse de tahrif oldukları için, bozuldukları için hiçbirisinde aradığım hikmet ve tam isabeti göremedim. Bu kanunlar değil bir cemiyetin, bir hane halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Lakin Muhammedilerin Kur'an'ı bu kayıttan azadedir. Ben, bakın ne diyor, Prens Bismarck diyor bunu. Avrupa ve Amerika'nın zeka tarlaları hükmünde yirminci asrın dehası söylüyor bunu. Bakın ne diyor. Ben Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Muhammedilerin düşmanları bu kitap Muhammed'in zade hitabı olduğunu iddia ediyorlarsa da, bu kitabı Muhammed yazdı, bu kitap semavi değil, ilahi değil diyorlarsa da, bakın ifadeye, delile bakın.
En mükemmel, hatta en mütekamil bir dimadan, bir akıldan böyle harikanın zuhurunu iddia etmek, böyle bütün asırların parmak ısırdığı böyle harika bir kitabın en mükemmel bir dimadan, bir beşerden döküldüğünü iddia etmek, yani bir beşerin hem de okuma yazma bilmeyen bir beşerin böyle bir kitabı yazdığını iddia etmek, hakikatlara göz kapayarak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder ki, bu da ilim ve hikmetle kabili telif değildir. Ben şunu iddia ediyorum ki, şimdi düşmanın itirafı delildir. Çünkü düşman nazarı kubbe-i habbe görür. Yani büyük hakikatları, büyük kemalatları, büyük güzellikleri küçük görmek düşman nazarının adetidir. Dost nazarı habbe-i kubbe görür. Bakın, Müslüman olmayan birisinin itirafı bu. Hem de asrın dehasının itirafı. Prens Bismarck, ben şunu iddia ediyorum ki Muhammed Aleyhisselatu Vesselam mümtaz bir kuvvettir. Seçilmiş bir şahsiyettir. Destgâh-ı kudretin böyle ikinci bir vücudu imkan sahasına getirmesi ihtimalden uzaktır. Sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed. Senin zamanında yaşayıp senin devrinde bulunamadığımdan, sana muhatap olamadığımdan çok üzgünüm ey Muhammed aleyhissalatü vesselam. Muallimi ve naşiri olduğun bu kitap senin değildir. O lahutidir, ilahidir. Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek, mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar, bütün biyolojinin, kimyanın, fennin, felsefenin hepsinin yalan olduğunu iddia etmek kadar gülünçtür. Bunun için beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben huzuru mehabetinde kemal hürmetle eğilirim. Prens Bismarck. Şimdi bunlar tanımışlar, tanımışlar ve sevmişler. Bizim de demek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımamız gerekiyor. Onun peygamberliğinin en büyük delillerinden ikincisi de onun icraatıydı. Şimdi ilaç firmalarının çok yaptıkları bir şey var. Bir ilacın reklamını yaparken mesela bir zayıflatma ilacı, adamın önceki halini gösteriyorlar yüz elli kilo, sonraki hali yetmiş kilo. İşte diyor önce hali buydu, sonraki hali bu, bizim ilaç böyle tesir etti. Şimdi bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tesirini, icraatını anlamak için beşeriyetin önceki halini ve sonraki halini anlamak lazım. Cahiliye devri ve asr-ı saadet.
Birisi cehennem, birisi cennet. Bunu anlamak için bin dört yüz sene önceye gitmeye de gerek yok. bin dört yüz sene önce o cahiliye devrini, o vahşetin, bedeviyetin ta dibine sokan neydi? Nur-u Muhammedi'den mahrumiyet değil mi? Bugün cahiliye devrinden farklı bir manzara mı var ortada? O zaman kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Şimdi Gazze'de ne yapıyorlar? Bunun bin türlüsünü yapmıyorlar mı? Geçmiş peygamberlerin, isyan eden bütün kavimlerinin işledikleri günahlar şu an dünyada bir günde bir saatte işlenmiyor mu? Cahiliye ne ki ya? Demek nübüvvet nurundan mahrumiyet onları cahiliyeye ulaştırmış ve şu iman hakikatlarına kavuşanlar da şu ahir zamanda asr-ı saadeti yaşıyorlar ve yaşatıyorlar. Demek bu ilacın tesirini buradan anlıyoruz. Bakın ne diyor? Evet, tehditlerle, korkularla, hilelerle efkâr-ı âmmeyi başka bir mecraya çevirmek mümkündür. Yani tarih boyu çok hükümdarlar ne yapmışlar? Tehditle, korkuyla, despotizmle insanların hayatlarını değiştirmişler. Komünizm gelmiş, şöyle yaşayacaksınız, yaşamayanın kellesini götürürüm demiş. Bir sürü rejimler, izimler beşeriyeti idare etmek için, onların fikirlerini değiştirmek, yaşantılarını değiştirmek için müdahale etmişler. Neyle? Tehditlerle, korkularla. Fakat diyor, tesiri cüz'idir. Komünizm yıkıldı, ne oldu? Bütün o fikirlerde darmaduman oldu ya. O baştaki despot gidince onun bütün fikirleri de darmadağın oldu. Bak, tesiri cüz'idir, sathidir, muvakkat olur. Muhakeme-i akliyeyi az bir zamanda kapatabilir. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın icraatından bahsedecek. Ama irşadıyla kalplerin derinliklerine kadar nüfuz etmek. Birisi yukarıdan baskıyla, istibdatla, zorbalıkla, diğeri de içeriden sevgiyle, coşkuyla, aşkla. Şimdi Haçlı ordusuyla Osmanlı ordusu karşılaştığı zaman arada bir fark var. Birisi ölmemek için savaşıyor, diğeri ölmek için yarışıyor. Birini dışarıdan baskıyla, zorla, zorbalıkla savaştırıyorlar. Diğeri de içeriden Allah için canını vermek için adeta birbirinin önüne atılıyor. Ve şehit olamadığı için savaşın dönüşünde mahzun, savaşın dönüşünde üzgün bir vaziyette dönüyor. Şimdi tarih boyu hep nedir? İtaatler böyledir. Ya zorbalıkla, baskıyla ya da içeriden gelen bir coşkuyla. Şimdi düşünün, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeleri karşılaştıklarında Selamun Aleyküm demiyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? Anam, babam, tatlı canım sana feda olsun ya Resulallah buyur diyorlar. Canını tepsiye koymuş, Sunmuş anında ve bu sadece bir ifadeden, boş bir tabirden ibaret değil ha. Bizatihi o cihatlarda, o savaşlarda canlarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne atmışlar. Katade İbni Numan gelen bir okun önüne başını uzatıp gözünün üzerine saplanmış ok, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o oktan kurtulduğuna öyle sevinmiş ki gözünün üzerinde ok saplanmış, o vaziyette seviniyor. Efendimiz'e giden bir oku ben karşıladım diye ya. Şimdi bu mana çok önemli. Bu ruhu ruhumuza alabilirsek, sahabenin ruhundan bir damla bizim ruhumuza damlatabilirsek, şuradaki şu hakikati azıcık ruhumuza özümsetebilirsek, inanın biz de ahir zamanda o sahabenin rolünü oynayacağız. O sahabinin fedakarlığını yaşayacağız ve inanın sahabe devrinden belki daha çok şimdi sahabeye ihtiyaç var. Şimdi sahabe olmaya ihtiyaç var. Birileri sahabelerin rolünü yüklenip o fedakarlıkla yola çıkmazsa nev-i beşerin, insanlığın hali hazır vaziyeti cehenneme doğru sürüklenip giden beşeriyet kurtulamayacak. Biz de kurtulamayacağız, Allah muhafaza etsin. O yüzden hepimiz kolları paçaları sıvayıp bir sahabenin rolünü üstlenmemiz lazım. Musab bin Umeyr'i mi üstleneceğiz? Halid bin Velid'i mi üstleneceğiz? Amr İbnül As'ı mı üstleneceğiz? Artık Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'i mi üstleneceğiz? Ömer Efendimiz'i mi üstleneceğiz? Kimi üstleneceksek her birimiz bir sahabenin rolünü üstlenip ahir zamanda meydana çıkıp canımızı feda edecek derecede bu davaya baş koymamız lazım ki inşallah dini mübin İslam yeniden canlansın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetimin başı mı sonu mu daha hayırlıdır bilmiyorum diye müjdelediği ahir zaman sahabeleri zaten var. Müjde-i nebevi var. Gelecekler. İnşallah o gelecekler biz oluruz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul'u fetheden komutan, ne büyük komutan, onun askeri ne güzel asker diye bir müjde vermiş mi? Bu müjde üzerine kaç defa? Bir rivayette otuz altı defa kuşatılmış. Ordusunu toplayan İstanbul'u fethetmeye gitmiyor ha. Neye gidiyor biliyor musunuz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesini hak etmeye gidiyor. O müjde benden bahsedecek. Ben Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği şahsiyet olacağım diye. Onun için Ebu Eyyub el-Ensari doksan üç yaşında, enteresan, Emeviler zamanında İstanbul'un kuşatması var. Evlatlarına, evlatlarını, herkesi, torunlarını hepsini silahlandırmış, orduya katmış. Geriye tek başına kendi kalmış. Ben de demiş geleceğim. Demişler sen dur.
Hatta onu bırakmışlar, arkasından onun böyle atın üzerine iplerle kendini sardırıp, çünkü atın üstünde duracak dermanı yok. Ta oradan gelip de surların önünde can verip ruhaniyetiyle ecdadımızın İstanbul'u fethetmesine yardım etmesi ve o müjdeye nail olması ne müthiş bir mana ya. Orada bir hocamız bahsetti, çok hoşuma gitti. Ebu Eyyub el-Ensari Medine'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın devesinin çöktüğü evin sahibiydi, değil mi? O yüzden lakabı neydi? Hadim-i Nebevi, Ebu Eyyub el-Ensari. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ev sahibiydi, hizmetkarıydı. Enteresan bir şey. Cenab-ı Hak bu millete de Ebu Eyyub el-Ensari'ye ev sahipliği yapmayı nasip etmiş. Bu millet de Ebu Eyyub el-Ensari'nin ev sahibi. Peygamber onun misafiriydi, o da o da bu milletin misafiri. Bizim şanımız, şerefimiz inşallah böyle. Cenab-ı Hak onların şefaatlerine nail etsin. Ama irşadıyla kalplerin derinliklerine kadar nüfuz etmek, hissiyatın en inceliklerini heyecana getirmek, istidatların inkişafına yol açmak. Bu tam bir mucize ya. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Şimdi insandaki hissiyatlar, istidatlar, kabiliyetler bedenin azaları gibidir. Kullandıkça kuvvetlenir, kullanmadıkça ne yapar? Zayıflar. Niye sağ el sol elden daha güçlüdür? Çünkü daha çok kullandığımız için. Bazıları solaktır, sol el daha güçlüdür, değil mi? Mesela bazen adamın ayağı kırılıyor, bacağını sarıyorlar. Uzun süre iki üç ay kullanmadığı zaman küçülüyor bacağı, inceliyor, zayıflıyor. Allah Allah, ne oldu? Daha çok kullanmasın ölür. Kullanılmayan duygular da böyledir. Bak, kullanılmayan organlar, vücut yapanlar nasıl yapıyor? Devamlı kullana kullana, ikaz ede ede, devamlı onu zorlaya zorlaya inkişaf ettiriyorlar. Doğru mu? Bakın, ruh da böyledir. Ruhtaki hissiyatlar da, istidatlar da, kabiliyetler de aynen böyledir. Kullandıkça inkişaf eder. O yüzden mesela Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi vardır. Çocuklarınızı israf derecesinde cömertliğe alıştırın. Sonradan iktisadı öğretebilirsiniz. Ama sonradan adamın, hani bazı arabaları ilk başta motoru açmazsan ileride sağır oluyor diyorlar ya. İlk başta o açılması gerekiyor. Cömertliğe alıştıktan sonra iktisadı öğrenir. Ama cimriliğe alıştıysa ileride imkanı yok. Damlatmıyor bile. Niye? Çünkü küçüklüğünde ona alışmış. Şimdi o latifeler kullanıldıkça inkişaf ediyor. Alman usulü diye bir şey duydunuz mu? Neydi Alman usulü? Hani bir ara Cola Turka'nın reklamı vardı, hatırladınız mı? Bendensin. Bendensin onlara karşı bir çıkıştı. Tüm dünyada bendensin diyen bir milletiz biz. Yemekten çok yedirmekten lezzet alan bir milletiz. Alman usulü neydi? Herkes ya baba oğul kendi hesabını kendi ödüyor ya. Bırak hani arkadaşlar, biraderler şundan bundan değil. Ne demek bu? Bütün Almanlar doğarken böyle mi doğdular?
Doğarken adam Alman çocuğu böyle doğuyor. Ne yapsın? Adamda cömertlik yok, cimrilik var. Yok yok böyle değil. Bakın şimdi siz dünyanın en güzel tohumlarını bir bahçeye serpin. Bahçe müsait değilse, çoraksa, kuraksa, taşlıysa o tohumlar o bahçede inkişaf etmez. Şimdi Almanların çocuklarının da ruhunda bütün insani özellikler, insani güzellikler var. Ama Alman toplumunda aynı kuruya düşmüş çekirdek gibi o özellik ne yapıyor? Kullanılmaya, kullanılmaya o duygu asırlar boyunca kaybolup gidiyor. Düşünün, sadece bir duyguyu canlandıramıyorsunuz bir toplumun içinde. O bendensini Alman toplumuna yerleştirecek bir yiğit varsa buyursun. Yerleştiremezsin ya. O insanda var olan duygu, o duyguyu canlandıramıyorsunuz. Yıllardır kullanılmadığı için, nesilden nesile o duyguyu kullanmadıkları için artık Almanlarda o duygu dumura uğramış. Şimdi enteresan bir şey, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını düşünün. Yüzyıllar boyunca sadece cömertlik değil, şefkat, merhamet, adalet, diğergamlık, ne kadar insani duygular varsa yüzyıllar boyunca hiç kullanılmamış. Odun gibi bir toplum. Nasıl olacak bu ya? Bir insan, tek bir şahsiyet. yirmi sene, yirmi üç sene gibi bir kısa bir peygamberlik sürecinde o vahşi, bedevi ve insanlıktan çok uzak o toplumdan öyle bir sahabe milleti çıkardı ki, onlar da bütün insani özelliklerde, bütün insani güzelliklerde, şefkatte, merhamette, adalette, diğergamlıkta, ikramda, cömertlikte kıyamete kadar rekorları kırılamayacak insanlar çıktı. Bu bir beşerin üstesinden gelebileceği bir iş değildi. Önceki hali, sonraki hali, aradaki işte peygamber. Şu anda bakın on dokuzuncu sözde çok güzel bir tabir var orada. Diyor ki sigara gibi küçük bir adeti, büyük bir hakim, büyük bir himmetle, büyük devletler, büyük masraflarla küçük bir milletten ancak daimi kaldırabilir. Daha var mı şu ana kadar daimi kaldıran? Sigaranın zararını anlatmak için dünyada bir sürü sivil toplum örgütleri, devletler, ne milyonlarca, milyon dolarlarca masraflar yapılıyor. Soruyorum size, sigarayı bırakan mı çok, başlayan mı? Ne oldu? Ama düşünün ki okuma yazması olmayan, devleti serveti olmayan, gücü kuvveti olmayan bir zat bir toplumun içinde çıkıyor. Sigara ne ki ya? İçkiyi su yerine içiyorlar. Ahlaksızlığın her türlüsü zirvede, insanların parayla alınıp satıldığı ve kız çocuklarının toprağa gömüldüğü bir dönem. Enteresan bir şey. Bu toplumdan karıncaya ayak basamayan, sırtında sabahlara kadar un torbasıyla acaba biri aç yatar da Allah benden hesabını sorar diye sabahlara kadar koca imparatorluğun başındaki Hazreti Ömer. Enteresan değil mi ya? Çok garip.
Öyle bir millet. Savaşta sahabe susuzluktan ölecek. Bir matara su bulmuşlar, ona götürüyorlar. Diyor ki kardeşime götür. Ona götürüyorlar, o diyor ki kardeşime götür. Ona götürüyorlar, o kardeşime götür. Dönüp bakıyorlar ki götür diyenlerin hepsi ölmüş. Kardeşine can sunacak kadar fedakarlığın zirvesi var mı bu rekoru kırabilecek bir yiğit? Allah Allah. Kimin güçlüyse onun haklı olduğu, herkesin kendi için yaşayan bir hayvan konumunda bulunduğu hisleri için, duyguları için, en alçak hissiyatı için çocuklarını toprağa gömdükleri bir toplumdan böyle bir toplumu çıkarmak, böyle bir sahabe ordusunu çıkarmak. Bir beşerin değil, şu anda milyonlarca bilim adamının, eğitimcinin, psikologların, pedagogların hepsinin bir araya gelseler, o zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüz senede yapabilirler mi sizden soruyorum diyor. Bu icraat onun peygamber olduğuna delil değil mi? O zamana gitmeye gerek yok. İşte bu zaman. Şu mekanların, şu derslerin, bu sohbetlerin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin, davasının, hakikatinin talim edildiği şu beraberliklerin verdiği terbiyeyi hangi okul, hangi dershane, hangi kurs, hangi üniversite verebiliyor Allah aşkına? Cenab-ı Hak onun nuruyla bizi yıkasın, onun boyasıyla boyasın. Başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün sahabe-i güzin efendilerimizin, bütün ecdadımızın, büyüklerimizin, hususan Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin ve onun yakın talebelerinin ve bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.